Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videoda Türk Silahlı Kuvvetleri dış kaynak subay alımı gelen duyuru değerli arkadaşlar, sağlık kurulu raporlarıyla alakalı bir duyuru yayımlandı. Buradan adaylara da mesajlar gitmiş. Bu konuyla alakalı bilgilendirme yapacağım. Şimdi bildiğiniz üzere 27 Ocak'ta 26 Şubat tarihleri arasında MEPS Okulu Eğitim Merkez Komutanlığı Mamak Ankara'da mülakatlar yapılacak. Burada aşağıda belirtilen, bakın hemen şu sınıfları şöyle yukarı kaydıralım. Şu sınıflar var ya, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda mesela motorcu, seyirci, sonarcı, elektrikçi, elektronik, torpido, bilgi teknolojileri ve güdümlü mermi sınıflarına başvuran adaylar. Bakın yönetmelikte, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tamam mı, sağlık yeteneği yönetmeliğinde D personel adaylarının, bakın ek D personel adaylarının hastalıklarına göre değerlendirme çizelgesi bir nolu değerlendirme sütununa göre deniz tamam mı? Denizaltı deniz kuvvetlerine girecek adaylar için muazzaf astsubay olur raporuna ilave olarak denizaltıcı olur ibaresinin de bu karar kısmında, yani sağlık kurulu raporunun karar kısmında yer alması gerekiyor. Şimdi yine diğer bir branşta yine aynı şekilde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda mesela SAT-SAS sınıfını seçen adaylar için, bakın piyade sınıfını kastetmiyorum. SAT-SAS sınıfına başvuran adaylar için yine ek D personel adayların hastalıkları değerlendirme çizelgesinin bir nolu değerlendirme sütununda muazzaf astsubay olur raporuna ilave olarak SAT-SAS olur alabilmesi gerekiyor. Tamam mı arkadaşlar? Bu tercihi yapan adayların da mutlaka bu ibare sağlık kurulu raporlarında yer alması gerekiyor. Şimdi merak edilen soru da şu burada. Peki hocam bunu herhangi bir hastaneden alabiliyor muyuz? Mesela ilimizde ikamet ettiğimiz ildeki hastanelerden alabiliyor muyuz? Arkadaşlar Türkiye'de sadece bakın 3. maddede yer alan, tamam mı? Burada yer alan şu hastanelerden alabiliyorsunuz bu raporları. Hatta şu son Trabzon Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde mesela su altı hekim bulunmaması nedeniyle denizaltıcı olur olamaz raporu düzenlenememektedir demiş. Onu da belirtmiş olalım ama yukarıdaki hastanelerden hem denizaltıcı hem de bu SAT-SAS raporları veriliyor, tamam mı? Onu da buradan sizlere belirtmiş olalım arkadaşlar. Şimdi peki burada dediğimiz gibi diyelim hani siz bu tercihlerinize gitmek istemiyorsunuz. Çünkü bana bunu yazan adaylar da oldu. İşte hocam ben SAT-SAS tercihimi burada gitmek istemiyorum.